Hadi bakalım kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Survivor iki bin yirmide bu haftada elenen aday belli oldu. Elenen adayı açıkladıktan sonra üzerine hem konuşacağız hem de bu hafta olan güncel olayları genel bir üzerinden geçeceğiz. Evet, Survivor iki bin yirmide bu hafta adaya veda eden isim Gizem oldu. Allah'a şükür ki gitti. Yani hani gıcık oluyordum diyemem ama herhangi bir şey yapmıyordu ya. Ne yemek yapa...
Ve kendi de farkındaydı.
Nasıl?
Kendi de farkındaydı son zamanlarda. Yıldım artık falan demeye <laughs> başladı.
Bir hırs işa, hani hırs şeyi yok. Hani bir insan başarısız olur. Mesela geçtiğimiz senelerde kim vardı boksör? Sabriye vardı. Sabriye de hiç başarılı değildi ama oylamada önlerde oluyordu. Hadi oylamayı geç, ada yaşantısında sesini duyuyorduk. Bir şeylere itiraz ediyordu en azından.
Evet, konuştu.
Çok başarısızdı. Belki Gizem'den bile başarısızdı. Ama yine sevdiriyordu bize kendini. Gizem'de o da yok. Ne ha, ne sempatikliği var, ne iticiliği var.
Sempatikti ya.
Sadece fizik olarak ve yüz olarak güzel bir kadın, güzel bir kız.
Şeyde oynamış zaten.
Onun haricinde ekstra bir şey yok.
Survivor'dan önce bir dizide oynamış.
Ya bir dizide oynamış. Ben bir de Yunus Emre ile onun hani mankenlik fotoğraflarını da gördüm. Mankenlik de yapıyormuş zannedersem. Evet, Gizem hakkında düşüncelerimiz bu kadar. Şimdi bu hafta ve genel şu ana kadar yaşanmış Survivor bölümleri arasında bir konuşma yapalım istiyorum. Hem sizin de fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Geçen gün Nisa hakkında Suna, Suna diye kullanıcı işte benim söylemlerini biraz ağır buldu. Ama ağır değil. Çünkü düşünsene binlerce, belki hani milyonlarca kişi, milyon olmaz da yüz binlerce kişi başvuruyor. Oradan Nisa seçiliyor ve ben oynamıyorum diye ağlıyor. Ben gitmek istiyorum diye ağlıyor. Bu nasıl bir şey? Şimdi mesela ben gitmek istiyorum Survivor'a. Benim hakkıma girmiş olmadı mı? Sen gitmek istiyorsun. Senin hakkına girmiş olmadı mı?
Ya bir de hani bir kere yaptın tamam. Hani Cemal Can da yaptı. Ama onun sonrasında dedi ki halk beni destekliyor. Ben de hani onların bu desteğini boşa çevirmek istemiyorum deyip toparlandı. Nisa'da bu da yok. Yani sürekli yapıyor bunu. Haftada iki kere tekrarlıyor ve bu da artık sıkıcılaştı.
Hani yani öyle Nisa kime trip attığını da bilmiyoruz. Kime ne yaptığını da bilmiyoruz. Sadece gitmek istiyorum diyor. Oyuna çıkıyor, yeniliyor, ağlamaya başlıyor. Normal dersin değil mi? Ama Nisa'nın ağlaması normal değil. Değil yani.
Bir de oyunda yani suratın asık. Hani oyunu gönüllüler kazandı ya. Hakan Hatipoğlu yazmıştı galiba. Madem oyunda suratın asıktı, ben ödülde de senin suratın asık görmek isterdim açıkçası diye yazmıştı böyle. Ben de öyle isterdim. Yani bir anda nasıl, evet ya bir anda nasıl dipte olup da birden yükselebiliyorsun anlayamadım yani.
En azından devamlılığı olsun değil mi?
Nisa'nın o şeyini çözemedim.
Ya açlıkla dersin, oradaki herkes aç. Bir tek Nisa aç değil. Bak şu Nisa'nın yaptığını Evrim on dakika yapsın.
Hey,
Haftalarca değil, on dakika.
Ne orada arkadaşları kalır. Her hafta eleme potasına yazılır gidene kadar. Ne de burada anası babası kalır küfür edilmedik.
Evet.
Ama Nisa işte böyle şirindir, odur budur diye diye hem biz başımızın üstüne çıkardık izleyiciler olarak. Hem o arkadaşları, adadaki arkadaşları başının üstüne çıkardı. Şu anda Cemalcan ona moral verecek diye oyun kazanamıyor.
Evet.
Adam oyuna çıkacak, ona moral vermeye çalışıyor. Böyle bir şey olmaması lazım yani. En sonunda zaten Acun da isyan etti. Dedi gitmek istiyorsan da açıkça söyle. Gönderelim dedi ya. Ki bence bu hafta da denemeli. Aynısını devam ederse hiç sormadan göndermeli yani. Bu hem Survivor'a da zarar veriyor. Çünkü insanlar sorguluyor. Niye ağlıyor bu kız ikide bir? Ben sorarım yani.
Yani evet.
Survivor'ı sevmesem derim ki onu orada zorla tutuyorlar.
Hayır, gönüllüler zaten kendi isteğiyle katılmak isteyen yarışmacılar değil mi?
Yani Nisa konu
Kendi başvurusuyla.
seçilen insanlar, yani altını çiziyorum, seçilen. Sen gidiyorsun, başvurulara gidiyorsun, öyle yapıyorsun. Birçok elemeden geçiyorsun, seçiliyorsun. Yani seçilmek için istemiyorsan o aşamaya gelene kadar bir sürü adımın var.
Evet.
Bir yerde ya yapamam de git. Gelme. Bu kadar basit yani.
Yaşı da çok küçük değil. Hani yirmi bir ki aşkım ondan bir yaş küçük. Dünkü oyunda o da artık dile geldi. Ya benim hani ben ondan daha küçüğüm. Benim de psikolojik sorunlarım var ama kimseye yansıtmıyorum bunu diyor. Hani artık bıktım diyor.
Yani yansıtması, şunu anlaması lazım. Sorunlu olabilir, rahatsız olabilir. Ama ne kadar az belli ederse hem seyirciye o kadar şeyi alır. Mesela şöyle söyleyeyim. Ben suratı asık dursam seyirci onu anlar. Der ki bunda bir şey var, bir sıkıntısı var. Aynı Aycan'da olduğu gibi.
Evet.
Seyirci anladı. Acun'a mesajlar yağdırdı. Acun da problemi çözdü. Bu kadar basit. Şimdi Aycan'a biz ağlasa niye ağlıyorsun der miyiz? Çünkü problemi belli Aycan'ın.
Evet.
Belli. O yüzden ağlıyor.
Belli ve yansıtmıyor da hani ne şey yarışmacılara ne de yarışmasına yansıtıyor.
Sadece durduğu zaman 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 istemsiz bir şekilde suratı asılıyor. Bu kadar basit. Yani Nisa konusunu konuşa konuşa bitiremeyiz. Ee, düşüncesi olanlar yoruma yazsın. Yorumda konuşmaya devam edeceğiz.
Bir de sevmiyoruz değil. Hani bu davranışlarını düzeltmesi gerektiği için konuşuyor.
Ha Nisa aynen. Nisa çok başarılı bir yarışmacı ayrıca.
Tabii ki.
Kızlar arasında belki de birinci sıradadır. Oyun alma sırasında.
Kesintisiz yarışsa evrimi geçer de.
Geçer. Yani hem hızı hem atışları ama psikolojik ve mental, yani mental olarak hazır değil. Değilsen kardeşim orada işin yok senin. Yani Survivor'ın zaten kelime anlamı hayatta kalma mücadelesi. Sen hayatta kalmak için aç da kalacaksın, ateş de yakamayacaksın, yağmurun, karın altında da yaşayacaksın ya.
Oyun alamadım, ağlıyorum. Iron Man'imi kaybettim, ağlıyorum. <laughs> Iron Man'imi kaybettim ne demek ya? Çıldıracağım, kafayı vuracağım duvarlara ya.
İnşallah toparlanır ve bir daha böyle bir şey görmeyiz.
Çünkü eğer toparlanırsa direkt olarak ilk dörde ismini ben kendim direkt olarak ismini Cemal Can, Barış Murat Yağcı, Nisa Bölükbaşı.
Tekrardan.
Direkt olarak bu üçü belli ederim. Dördüncüyü kendi kafamdan böyle ünlülerden birini koymaya çalışırım. Ersin falan derim.
Evet.
Yani direkt olarak o dörde gireceğini düşünürüm yani.
Evet.
Eğer bu tavırlarından vazgeçerse. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin var mı söyleyeceklerin?
Yok, konuştuk zaten.
Sizin söyleyeceklerinizi de yoruma bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.